Ee, yanımızda Yozgatlar Derneği Başkanı Murat Çelik var. Başkanım, e, dediğimiz gibi dokuzuncusu düzenleniyor Arap Aşı Şöleni. E, birkaç detay da sizden alabilir miyiz? Nedir bu Arap Aşı Şöleni?
Arabaşı Şöleni Yozgat'a has bir yemektir. Yani bunu biz sekizinci kez düzenliyoruz. Daha önce Ortaca, Köyceğiz, Dalaman tarafında yapıldı. Muğla merkezde büyük bir şekilde yapılan tek. Ee, hamurla çorbanın buluşması diyelim buna. Çiğnemeden direkt yutuluyor. Ama hemşerilerimizin hepsini buraya toplamaya çalışıyoruz inşallah. Hepsi gelirse. Güzel bir organizasyon olacak. Umut ediyoruz. Bekliyoruz.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Mehmet Okay. Yozgat Yeni Fakıl'dan Muğla'da yaşayan Yozgatlıları kurmuş olduğumuz Muyder Yozgatlılar Derneği çatısı altında buluşturma, kaynaştırma ve kültürler arası birlikteliği sağlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz Arap Aşı Şölenimizdir bu bizim. Dokuzuncusunu düzenliyoruz. Ee, vatandaşlarımızı e, bir arada mutlu etmek, kaynaştırmak, hemşerilerimizi bir araya getirebilmek için düzenlenen e, sivil toplum kuruluşu olarak bir derneğiz. Arap aşının tarihçesi eskiden ara aşı olarak tarif edilen ve av hayvanı keklikle yapılan geceleri insanların buluştukları zaman içilen bir çorbadır. Sonra bu zamanla Arap aşına dönüşmüştür. Arap aşına dönüştükten sonra tabi av hayvanları azaldığı için, keklik bulunamadığı için tavukla yapılan e, baharatlı e, ve hamuru pişirilip kaynatılıp ve hamurla biri birleştirilip soğuk hamurla sıcak çorbanın buluşup yutulduğu bir çorbadır bu. Bu çorbanın maksatı eskiden e, bizim yöremizde bizim dedelerimiz, ebelerimizin bir araya gelip sohbet amaçlı bulundukları, to- toplandıkları ortamda büyüyüp gelişiyor ve Yozgat'ta bu e, artık geleneksel hale gelmiştir. Arabaşı böyle başlamıştır.
Evet, siz de bu dokuzuncu düzenlediğiniz Arabaşı Şenliği ile Muğla'lı vatandaşları, Muğla'da yaşayan Yozgatlı vatandaşları Yozgat kültürüyle tekrardan buluşturuyorsunuz.
Yozgatlıları
Gerçekten harika. Aynen. Biz de birazdan keyifle Arabaşı'nı tadacağız. Bakalım nasılmış.
Kıymetli misafirler, Zevk-i Zeybek Halk Oyunları ekibini sahneye davet ediyorum.
Bak. Bak şimdi dur bir dakika. Bak bak. Bismillahirrahmanirrahim. Hı, döktüm. Bak bir daha yap. Bir daha. Dur bak bak babam. Ha, tam adamını buldun sen. Hı.